Çaktı gözleri aman ışıl ışıl tam yerinde.
Bu değil. Orta.
Ya bak. Bu değil mi işte?
Değil.
Bu mu?
Gel, uzun olsun. Bak şuraya.
Toprak bu ne?
Çok güzel.
Bu ne toprak deve mi?
<laughs> Evet çok güzel.
Allah'ım.
Evet çok güzel.
Allah'ım yarabbim.
Bir şuna hadi bir deneyim bunu.
Bu ne toprak? Emin misin bu olduğunu?
Hayır yamuk yamuk.
Emin misin?
Yok orta. Ya olmuyor.
Bu mu?
Hı hı.
Şimdi kıyafet seçeceğiz. Bak adam akıllı seç. Dur dur bekle dur. İlk önce.
Seçtim bile bu.
Lan bir dur. Ya bu ne toprak?
<laughs> Gel toş. Gel toş babana koş.
Şimdi bak. Bir dur. Şimdiden saç seç. Ya konuşamadım ya. Saç seç.
Gel toş babana koş.
Ya Toprak sen kız mısın ya? Erkek saç seç.
Gel toş babana koş.
Ya bu
Erkek saçı
ya hayır bunlar olmuyor olmuyor. Bu mu? Bak bu kız saçı.
Gel toş babana koş.
Tamam. Şimdi hangi ten rengi? Aa,
Gel toş babana koş.
Aa, yeni şey gelmiş.
Gel toş babana koş.
Ya
Gel toş babana koş.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
Gel toş babana koş. Gel toş babana koş.
Bunu seçiyoruz.
Hayır bu değil.
Siyah. Şimdi. Allah.
Gel toş babana
Ya Rabbi sen kız mısın ya? Ya bu neyse tamam. Güzel.
Bir daha en başa geçsene.
Hayır.
Dur ya güzel. Gel toş babana koş.
Ya bu ne toprak ya? Poşet mi biliyorsun adama ya? Ya bu ne?
Varma.
Ya bir dur ya. Ya bu ne toprak? Robotum yok benim.
Ya.
Ya.
Gel toş babana koş.
Tamam bunlar yok, bunlar yok.
Bir de kafalara geçsene. Gel toş babana koş.
Allah'ım yarabbim ya söylesene
Bir daha şu şey kafa şeyleri de geçsene.
Hayır onlar yok bitti.
Gel toş babana koş.
Tamam iyi. Bak başka seç. Bak bu çok güzel.
Gel toş babana koş.
Bak bu da çok güzel. Olsun mu?
Gel toş babana koş.
Tamam tamam. Tamam.
Hayır.
Tamam. Güzel.
Makule.
Ha, tamam güzel.
Dur dur bunu isterim.
Tamam. Bunu çıkartacağım mı?
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
Hı?
Allah'ım buradan geldik.
Ya bunlar olmuyor benim.
Billahi unuttum. Bu havalı.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
Şu kafalara geçsene. Gel toş babana koş.
Allah'ım tamam.
Ne oldu? Şu kafalara bir geçsene.
Hayır daha.
Öndeki.
Bu.
Gel toş babana koş.
Toprak düzgün seç.
Gel toş babana koş.
Bu ne toprak bu da iyi. Ya bir dur bak.
Bu daha iyi.
Tamam.
Bana surat.
Şimdi animasyonlara geçelim hemen.
Ben saçıyorum. Gel toş.
Bak bu iyi değil mi? Bu da iyi. Bak bu çok güzel değil mi?
Gel toş. Gel toş. Ay gel toş.
Çok güzel değil mi? Bak.
Gel toş.
Ya bak Allah'ım.
Elinde yıldızlar şıkır şıkır, bütün alevler aşkımın.